Gir yavaş yavaş biraz sesi kız konuşurken ondan sonra ver. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, bu gecenin mutlu çiftine yani gelin hanım damat beye bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah onları bir yastıkta kocasın. Darısı buradaki bütün bekarların başına. Düğünde inşallah bize nasip olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, esen kalın. Bu geceyi görüntülen Foto Ergün'e de teşekkür ediyoruz. Deniz Müzik olarak her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Bir foto çek, bir foto çek şöyle.
Güneş orada sırmalar saçar.
Çekti mi?
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar
Eller eller, bütün eller havaya. Kameraya doğru, kameraya doğru.
Yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet, saygılarımı sunuyorum efendim. Allah razı olsun. İyi akşamlar.